Çocuklar hepiniz gerçekten mükemmeldiniz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ya bu arada Hande Hanım, ben içeride konuşamadım sizinle. Elbisenin üzerine vişne suyu döküldü. Ben çok özür dilerim gerçekten.
Hiç önemli değil Asiyeciğim, hiç önemli değil. Ne olduysa içeride bak oldu. Çok da yakıştı aslında. Bayıldım, bayıldım.
Evet, bence de güzel oldu. Ben de bayıldım.
Ne boş sen burada bayıl. Sen sadece burada bayıl, aman diyeyim evde mevde bayılayım deme. Ondan sonra bütün elbiselerin üstüne vişne suyu dökeceğim, masraf. Gerek yok, sen hep güzelsin.
Kızlar siz de bu modaya bayılmıyorsunuz değil mi?
Evet.
Yok, kızlarım benim.
O kim Oğulcan?
Hiç.
Kimmiş o sessiz aldığın hiç siz Afra'yla mı tartıştınız?
Boş ver ya. Efendim Süsen.
Oğulcan, ben dayanamıyorum. Ömer'e her şeyi anlatacağım.
Neyi anlatacaksın? Ne saçmalıyorsun?
Kaçışımız yok bundan. Olmuyor, yapamıyorum.
Süsen saçmalama. Tolga'nın sonu olur bu. Ben o yüzden susuyorum ya.
Eninde sonunda herkes her şeyi öğrenecek Oğulcan. Önce Tolga'dan başlayacağım.
Süsen kimseye bir şey söylemeyeceksin. Duydun mu beni?
Ben kararımı verdim Oğulcan. Bitti. Ben daha fazla sır saklamayacağım. Buraya kadar.
Süsen saçmalama bir dinle. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Ha, araban da geldi ne boş.
Seninki nerede?
Benimki aşağıda, ben yer bulamadım burada. Aşağıdan alıp gideceğim ben. Hadi.
Hadi.
Hadi bakalım güle güle Bahar'cık. Hadi dikkatli gidin. Ha, mankenler. Sizin araçta geldi. Hadi bakalım.
Oğulcan hadi gidiyoruz.
Tolga nerede?
O çıktı bile önden, ne oldu?
Tamam da nereye gitti?
İşi varmış, durağa doğru gitti.
Niye?
Tamam siz gidin, ben geleceğim.
Ne oluyor Oğulcan ya? Bu niye gerildi böyle?
Vardır yine bir gizeme bir şey ya.
Anlamıyorum ki.
Umarım beni affedersin Tolga.
Tolga!